Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. T R S R O'da klavye serimiz devam ediyor. altmış sekiz level yaptık. Premium'umuzun bitmesine yaklaşık olarak altı gün kaldı. E, altı gün daha yetmiş level yapabilirsek çok daha iyi olacak. Çünkü ilk hedefimiz bildiğiniz üzere yetmiş level yapmaktı. E, şu anda diğer çarımla, Ottomo'yla e, Anti-, Antionike e, partisi yapıyorum. Tam olarak okuyamadım ama e, şu anda kasılmaya devam ediyoruz. altmış dokuz levelin üstünü giyeceğiz ama ben herhangi bir şekilde üst değişimi yapmadım. E, çünkü yetmiş altının silahını aldıktan sonra yapmayı düşünüyorum. Hızlı bir şekilde de kasılmaya devam ediyoruz. İlk başta T R S R O ile ilgili bir bilgilendirme yapacağım. T R S R O'nun geleceği hakkında e, pek fazla e, haberler çıktı. İşte kapanacak, e, farklı şeyler gelecek diyerekten çok fazla haberler çıktı. T R S R O'nun yönetimi e, bu konu hakkında bir bilgilendirme yapmadı. E, yapmadığı için de bu haberler gün geçtikçe çok fazla çoğalmaya başladı. E, bunun sebeplerinden biri de bildiğiniz üzere yüz yirmi leveli hala getirmediler. Hala getiremediler daha doğrusu. E, getirmedikleri için de insanlar e, bu tür haberler çıkartmaya başladı. Birçok T R S R O oynayıcısı da iyi süreye dönmeye başlamış. E, bunun da daha öncesinde e, bilgilendirmesini diğer videolarımda yapmıştım. Ama çok fazla artmaya başlamış. Bunun sebeplerinden biri de insanlar e, bir e, oyunun geleceği hakkında, e, devam edip etmeyeceği hakkında bir soruları varsa bunun yönetimin, yönetiminin e, cevaplaması gerekiyor ama herhangi bir cevap gelmediği için de insanlar tabii ki bu durumda kuşkulanıyor. Acaba devam edecek mi, devam etmeyecek mi gibisinden e, bir soru işareti oluyor. E, tabii T R S R O'nun şu anda geleceği hakkında net bir bilgi yok. E, yönetim kadrosu da bununla ilgili olarak herhangi bir şekilde bir bilgilendirme yayınlamadı. Yayınlamadıkları için de bu spekülasyon devam etmeye mecbur kalıyor. İnsanlar e, sorgulamaya devam ediyor. E, devam ettikleri için de bu şekilde T R S R O'nun geleceği hakkında e, bizim de bir video çekmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. E, çok fazla oyundan ayrılan arkadaşlar oldu. E, bunun sebeplerinden biri de T R S R O'nun sürekli güncelleme yapması. E, çarşamba günleri yapılan güncelleme artık perşembe günü de yapılmaya başlandı. E, Cuma günü de yapılmaya başlandı. İşte oyunun belirli e, sistemlerini düzeltiyoruz diyerekten açıklama yapıyorlar ama oyunun sistemleriyle ilgili bir sorunu yok. Oyunun tamamen level, level e, kotasıyla ilgili bir sorun var. Yani yüz on leveli yaklaşık olarak iki yıldır oynuyor insanlar.
Yaklaşık olarak bir buçuk yıldır oynuyor insanlar. Artık yüz yirmi levele geçmek için bir çaba vermeleri gerekiyor. Acaba şöyle düşünüyorum. T R S R O, e, İSRO'dan bunun patentini alırken sadece yüz on levelin mi patentini aldı? Yani yüz yirmi levelin patenti alınmadı mı? Ve de yüz yirmi levele İSRO dedi ki bana şu kadar para verirsen yüz yirmi levele geçmene izin veririm mi diyor. Onlar o parayı vermedikleri için mi yüz yirmi level gelmiyor, yüz on levelde tutmaya devam ediyorlar? Tabii bunlar soru olarak aklımızda kalan şeyler. Bazı arkadaşlar da işte T R S Ro'ya yatırım yapmak, e, akıl, akıl kârı değil diyor. Doğru diyorlar aslında. Çünkü, e, geleceğiyle ilgili bir seçenek yok. Sürekli Private Server gibi bir event yaptılar. Fark ettiniz mi? Mesela İSRO'da olmayan event'i T R S R O kendi kafasına göre bir anda Private Server'mış gibi, e, bir event yaptı. Bu eventin en büyük sebeplerinden biri de o hafta çok fazla, e, oyunda lag oluşması, çok fazla güncelleme yapılması. E, tabii bu konuşulanları, e, bir nebze olsun event'e, e, getirerek unutturmaya çalışmasıydı. E, tabii bunu oynayanlar fark etti. Fark ettikleri için de e, tabii ki bu forumlarda, videolarda, diğer YouTuber kanalları, kanallarda, e, konu, konuşulmaya başlandı. Tabii bunları durdurması gerekiyor. Nasıl durduracak? Eğer bir patent varsa, İSRO'da yüz yirmi level, levelin getirilmesiyle ilgili bir patent varsa, e, tabii bunu parayı basıp alma, almaları gerekiyor. E, tamam, T R S Ro'yu getirdiniz. Çok sevindik. Herkes bir anda başladı ama herkes bir anda gitti. Ve hala gitmeye devam ediyor. Şu anda, e, serverlar birleştirildi, yeni etkinlikler getirildi. E, İSRO'da olan etkinlikler kopyalandı, buraya getirildi. Sonrasında bir event saçmalığı geldi. Mesela İSRO'da olmayan eventi bir anda Dovank'a getirdiler. Bunu daha önceki videolarımızı izleyen, izleyen arkadaşlar da bilir. E, Dovank'a rak attılar. Sonrasında bir sürü işte Medusa atıldı, diğer ünikler atıldı Dovank'ta. Bir etkinlik yapmaya çalıştı. İşte kazanana ne verildi, ne verilmedi, stal bulma etkinlikleri yapıldı. İşte G M'yi bulma etkinlikleri yapıldı. E, bunlar private serverlarda yapılan etkinlikler. Yani bunu açık konuşalım. Bu te-, yani bu internasyonel sırada, yani iyi sırada yapılan bir etkinlik değil. Hiçbir G M, hiçbir, e, S E O, e, bu etkinliğe onay vermez. Çünkü bu oyunun gidişatını etkiler. E, tabi bunu görmedikleri için de T R S R O böyle bir girişim yaptı. Oyuncuları çekmeye başladı kendisine eventte. Ama oyuncular fark ettiyseniz sadece bir iki gün oyuna girdi. Sonrasında tekrardan kayboldular. E, serverlar hala dolu. Bunu da büyük ihtimal şuna bağlıyorum. İSRO da bunu yapıyor. E, kendileri Server'ı dolduruyor kendi çallarıyla. İşte mesela server'ın kapasitesi ne kadar? Örnek veriyorum bin kişi. E, dört yüz beş yüz tanesi kendi karakteri oluyor. beş yüz tane de normal player'ı sokmaya izin veriyor. E, bunun en büyük e, şey, sebeplerinden biri de premium al. İşte iyi sıra oynuyorsan V I P al gibi oluyor. E, çünkü yatırım istiyor oyun yetkilileri. İyi sıra bunu çok yapıyor mesela. iki bin beş yüzlük e, kotası olan bir S V'ye bin beş yüz tane adamını sokuyor. E, bin tane de normal player geliyor. bin beş yüz tanesine bir bakıyorsunuz N P C gibi dolaşıyor ortalıkta. İşte bir çar ölmüş. İyi sırada öyle bir sahne vardı hatırladım. Ee, işte S S Nükeri oynarken Doğan Haklar'da kasıyorum. Doğan Haklar'da işte otuz levelim. Ee, kasılmaya çalışıyorum. Geliyorum gidiyorum gidiyorum sürekli aynı karakter aynı yerde ölü. otuz yedi level oldum, işte otuz iki level oldum, otuz iki levelde hala aynı, otuz beş levelde aynı, otuz yedi levelde aynı. kırk level oldum ya bir gideyim bakayım dedim. Ee, gittim baktım gerçekten hala aynı. Ee, kırk altı olduk. kırk altı level deyken gittim baktım hala o karakter orada. Ölü bir şekilde duruyor yerde. Yani e, ya bilgisayarı hiç kapatmıyor oynayan kişi. Ama işte güncelleme falan yapılıyor. Her hafta kapatılması gerekiyor. Her hafta serverların yenilenmesi gerekiyor. Acaba dedim bunlar bot olarak mı sokuyor? Forumları bir araştırdım. Gerçekten de İSRO belirli serverlarına, belirli e, işte S V'sine bot karakter atıp e, seni V I P'ye yönlendiriyormuş. T R Suro'da bunu mu yapıyor acaba? T R Suro'da da çünkü bir yoğunluk yok şu anda. Fazla bir kitle kalmadı. Ama T R Suro'ya bakıyorsunuz girmek yine zorlaş-, zorlaşmış. Premium olmadığı zaman giremiyorsun. İşte gittik Ottoma'ya premium aldık. İşte diğer arkadaşım kendi çarına premium aldı. Ben kendime premium aldım. E dedim bari bu şekilde girelim. Hızlı bir şekilde kasalım. Hem level atlarız hem e, etkinlik yaparız. Etkileşim kazanırız kanalımızda diyerekten bu şekilde bir girişime girdik. E, daha önceki kanalımızı izleyen arkadaşlar da daha önce kapattığımız bir kanal vardı dört bin abone. E, orada YouTube yetkilileriyle pek anlaşamadık çünkü iki bin yirmide açılan bir kanaldı. E, kanal e, para kazanma aktif hale gelebilmesi için bayağı bir zaman geçmesi gerekiyormuş. E, YouTube yetkililerine sorduk ne yapmamız gerekiyor diyerekten. Onlar da yeni bir kanal açın dedi. Çünkü bu kanal beş yıllık bir kanal ve hiç içerik üretilmemiş beş yıl içinde. Siz son iki ay içinde içerik üretmeye başlamışsınız. Bu iki aylık süre bu beş yılı kapatmaz dedi. E, biz de gittik yeni bir kanal açmak zorunda kaldık. Zaten benim sesimi <laughs> bilenler, e işte ben bu sesi biliyorum, senin bir Blaze serin vardı İSRO'da. O Blaze serisi ne oldu falan diyerekten geldi. E, yorumlar falan gelmeye başladı. Ben de bunu açıklamak durumunda kaldım.
E, normalde açıklamayacaktım, böyle bir amacım yoktu. Ama baktım insanlar beni tanıyor. Daha önceki Zilant kanalımı, kanalımı takip eden bir sürü arkadaş varmış. Ee, onlar gelip bu şekilde bilgilendirmeyi yapınca ben de belirli şeyleri açıklamak durumunda kaldım. Çünkü beni takip eden çok fazla izleyici var. Ee, kanalımızı çok izleyen izleyici var ama kanala abone olmayan çok izleyici var. Mesela biz bu hafta e, yaklaşık olarak on bin görüntülenme almışız. Ama kanalımızda şu anda bin dört yüz yirmi abone var. E, bu şekilde hızlı bir şekilde yükselemiyoruz arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeniz gerekiyor. Videolarımızı beğenmeniz, e, yorum yapmanız gerekiyor. E, hem biz içeriklerimizi farklılaştıralım. Sadece Silkroad yayını yapmayalım. Yani İSRO, T R S R O yayınları yapmayalım. Farklı yayınlar yapalım. Fa- farklı etkinlikler yapalım. E, hem sizinle birlikte bir etkileşim yaratalım. Çünkü YouTube'un e, algoritması çok farklı çalışıyor. E, bunu S S Nükleer serimde de açıklamıştım. Onu büyük ihtimal izlemişsinizdir şu anda bu video. Ondan sonra yayınlanacak. Algoritma şöyle çalışıyor. Günlük bir video atma e, olayı var. Her gün bir video atarsanız kanalınız keşfete düşüyor. Bu uzun video olsun ya da kısa video olsun fark etmiyor. Günlük bir video kanalınızı her zaman etkileşime düşürüyor. E, kanalınızı her zaman keşfete düşürüyor ve kanalınızın büyümesine olanak sağlıyor. YouTube bunu da destekliyor. Hatta bu şekilde atmaya devam ederseniz YouTube bir gün diyor ki senin kanalını internasyonele açtım. Yani sadece Türkiye'ye açmadım, Avrupa'ya açtım, Amerika'ya açtım. Al sana bir milyon izlenme diyerekten bir milyon izlenme geliyor. İşte Testo Taylan olsun, işte Enes Batur olsun, işte diğer YouTuber'lar olsun bu şekilde etkileşim kazandılar. Günlük her gün bir video atarak etkileşim kazandılar. Bu ister kısa video olsun, ister uzun video olsun ama haftalık bir uzun video yayınlamanız çok önemli. Bu en, en, yani en büyük etkenlerinden biri de haftalık bir uzun video atmanız gerekiyor. Ama biz her gün uzun video atıyoruz. İşte on dakikadan sonrası uzun video olarak geçiyor YouTube'da. Ee, işte bir ile beş arası kısa video olarak geçer. Buna shortslar zaten bir dakika olarak geçiyor. Ee, beş dakikadan on dakika arası orta seviye olarak geçer. on dakika ile de yirmi dakika arası uzun video olarak geçer YouTube'da. Ee, bizim baktığımız zaman içeriklerimize hep on dakikanın üstü. Hep on dakikanın üstünde videolar atılmış ve keşfete düşmeye başlamışız ve hızlı bir şekilde abone kasmaya başlamışız. Bunu fark ettim. Ee, dediğim gibi kanalımıza da destek olmanız gerekiyor. Şu anda izlenme sayımız bin beş yüzlerde, yani bin beş yüz saatte bunu üç bin saat yapmamız gerekiyor. Yani bin beş yüz daha iz-, e, saat daha izlenmemiz gerekiyor ki kanal para kazanma aktif hale gelsin. Biz de hem sizden aldığımız hem YouTube'dan aldığımız o paralarla bir e, etkileşim yapalım, bir çekiliş yapalım, e, farklı içerikler yapalım. E, öncelikle tabii ki benim amacım üç bin saati yakalamak. Sonrasında dört bin saat var. dört bin saati yakalamak. E, tabi bunlar kolay değil. YouTube'a yeni başlayan arkadaşlar da çok iyi bilir. E, abone kasmak çok zor bir, bir şeydir. Yaptığınız içerikleri insanların beğenmesi gerekiyor, takip etmesi gerekiyor ve de ilgi çekici olması gerekiyor. YouTube'da binlerce kanal var. Binlerce kanal, e, milyonlarca kanal, bin abonenin altında. Bunun sebeplerinden biri de bir noktadan sonra siz videoları kesiyorsunuz. Abone gelmiyor diye kesiyorsunuz, izlenme artmıyor diye kesiyorsunuz. Bunu yaptığınız zaman YouTube diyor ki ya benimle çalışacak adam diyor sabretsin. Nasıl sabretsin? İşte video yüklemeye devam etsin. Ben, ben mesela şu anda otuz üç gündür her gün bir video olarak gidiyorum. Her gün bir uzun video atıyorum. Ee, ve kanalımı e, keşfete düşürmeye başlamışlar. E, bunu farklı arkadaşlardan da duydum. Kanalımızı takip eden e, arkadaşlardan da duydum. E, keşfete düşmeye başlamış. Çok fazla abone e, gelmeye başladı. Oradan da anladık zaten. E, yükselmeye başladı. Bir de bu YouTube için para kazanmak için yapmayın arkadaşlar. Para sonradan gelir. Öncelikle bir başarı kazanmaya çalışın. Öncelikle bir kendinizi geliştirin. E, bunu sadece YouTube için söylemiyorum. Bunu tüm sektörler için söylüyorum. Bir işe para kazanmak için giriyorsan kaybedersin. Bu sadece YouTube için değil. Normal hayatınızda bile bir iş kurarken, bir yatırım yaparken öncelikle para kazanma olarak bakarsanız kaybedersiniz. Yapmanız gereken öncelikle kendinize hedef belirlemek. Belirli satış noktasına ulaşmak, belirli işte e, üretime ulaşmak, belirli, belirli e, iş adamlarıyla buluşmak gibi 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 şeyleri yaparsanız çok fazla abone olmaya başlarsınız. Ama sizin öncelikli seçeneğiniz para kazanma olmaması gerekiyor. Bu sadece YouTube için değil tabii ki. Bu güncel hayatınızla ilgili bir şey. Bu arada şu şampiyonu kesecek misiniz? Ha, şu çekti şimdi. Bakın hızlı bir şekilde kasılmaya başladık. Videoya başladığımızda kırk da eksimiz kırk iki oldu. E, premium etkin. Premium elli beş dakika sonra bitecek. Büyük ihtimal kırk beş falan yapar. Sonrasında da e, bir altı yedi saat sonra da altmış dokuz level yapmış oluruz. Hızlı bir şekilde kasılmaya devam ediyoruz. E, bu arada millet serverındayız bildiğiniz üzere. E, bizimle etkileşime geçmek isteyen, guildimize gelmek isteyen arkadaşlar varsa e, bu videonun altına yorum olarak yazabilir. Hangi serverda oynuyorsunuz, Troya'da mı oynuyorsunuz, farklı bir serverda mı oynuyorsunuz, onu da e, yorumlara yazabilirsiniz. Biz de sizinle etkileşime geçebiliriz tabii ki. E, içeriklerimiz artacak. Sadece e, T R S R O ve İSRO yayınları yapmayacağız. Bunu daha önceki videomda da belirtmiştim. Farklı içerikler de yapmaya başlayacağız. O yüzden kanalımıza e, abone olmanız gerekiyor. E, Hem bizi mutlu ediyorsunuz. Bir de çok fazla yorum yaptığınızda, yani bir yorum yaptığınızda ben hemen girip yanıtlıyorum. Bunu fark etmişsinizdir. Çünkü yorumları çok sık sık kontrol ediyorum. Bir yorum gelmiş mi gibisinden kontrol ediyorum. Ee, beni mutlu ediyorsunuz yorum ya- yazdığınızda. Ee, bir kalp bile koysanız ben çok mutlu oluyorum. Yani günüm çok güzel geçiyor. Yorum gelmesi, videolarıma yorum gelmesi, beğeni gelmesi beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bu arada çok can çıkıyor burada. Ama duracak bir yer yok. Yani şuraya gitsek buradan bir tane Giant falan gidip kesebilir mesela oradaki parti. Şu anda burası iyi gibi ama şampiyon parti falan arada gelip vuruyor bize. Tabii onun riski biraz fazla. Evet, bu videomuzu burada sonuna gelelim. Arkadaşlar kanala abone olma, olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.